Resuller dünyada "U'budullaha ma lekum min ilahin gayruhu." Sadece Rabbinize kulluk edin. Yani yaptıklarınız gibi gidip ölülerden istemeyin. Yetiş ya Gavs, yetiş ya Abdülkadir Geylani, yetiş ya şu ya bu demeyin. Sadece Allah'tan isteyin. İşte orada bileceklerdir Resuller bizlere ne güzel, ne güzel söylemişlerdir. İnanın kardeşlerim, ben namaz kılıyorum. Bir yerde inanın Hacı amca duasını bitirdi. Ya Fatiha suresinde ne diyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ya Rabbi. Ondan sonra diyor ki yetiş ya Abdülkadir Ceylani. Vallahi azim yetişmez. Vallahi yetişmez. Yetişen Allah'tır Tebareke ve Teala. En sonunda çıktım. Dedim ki Hacı amca ya dedim ki sen ya yetiş ya Abdülkadir Ceylani. Oğlum diyor bu Allah dostu değil midir? E tamam dedim. O gözümün nuru, kalbimizin doktoru ama ibadetlerde sadece Allah'tan isteyeceğiz. Yok oğlum yok diyor, sen Vahabisin. Sen Arabistan'dan gelmişsin. Ya ne alakası var? Allah diyor ki Tebareke ve Teala "Öd'uni estecib lekum ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid." Ben size şah damarınızdan daha yakınım Rabbim Tebareke ve Teala diyor. O zaman Allah varken yaratılmış olan mahluklardan yardım dilemeyeceğiz. El haliku li hâzihil eşyâ huvel mustahakku lil ibade. Bu eşyaları yaratan kim ise o zaman kim? Allah'tır. O zaman hakkıyla ibadete layık olan Allah'tan başka kimse değildir. O da Rabbimiz Tebareke ve Teala. Evet, işte kıyamet gününde Nuh Aleyhisselam'dan Adem Aleyhisselam'a kadar, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar ne kadar yaratılmış insan varsa ve ölmüşse hepsi Allah'ın o kun ol emriyle kabirlerinden çekirgeler gibi türecekler. Allahu Ekber. Ala ardıl mahşer, mahşer gününe haşiaten ebsaruhum terhakuhum zille. Şöyle gözleri şaşkın şaşkın bir şekilde çırılçıplak vaziyette kabirden çıkacaklar. Hazreti Ayşe bunu duyunca dedi ki ya Resulallah, ya Resulallah, kadınlar erkeklere, erkekler de kadınlara bakacaklar mı? Dedi ki ya Ayşe, el emru eşeddu min zalik ya Ayşe. Durum senin düşündüğün gibi değil. Orada herkes kendi nefsine düşecek ya Ayşe. Ondan dolayı anne cennete girecek. Bir iyilik lazım ona. Oğlum Mehmet, Ahmet neyse yavrum bana bir iyilik ver. Hayır anne diyor. Niçin? Çünkü daha o hesabı görmemiş. Dolayısıyla burada dünya işte dünya mazra'atul ahire diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Madem ki burada hayattaysan en güzel bir şekilde Rabbuna kulluk et diyor alimler burada. Evet. İşte burada orada çıktıkları zaman kabirden diyecekler ki eyvah.